Öğrenci arkadaşlarımızın eğitim hayatına destek olmaya yeni içeriklerle devam ediyorum. K Y K burs kredi alan arkadaşlarımız uzaktan eğitimde oldukları için şu anda paralarını harcamadan A T M'de bırakıyorlar. Daha doğrusu hesaplarında bırakıyorlar. Bunun bir zararı var mı ve ne yapmamız gerekiyor diye bize soruyorlar. Ziraat Bankası'nın güzel bir uygulaması var. Pratik ve faydalı olduğunu düşündüğüm, bunu sizinle paylaşacağım. Bu arada unutmadan bursları takip ediyorum. Yeni burslar olduğunda ve yönetmeliklerde yeni değişiklikler olduğunda karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Yatay geçişleri merak ediyorsunuz. Onlar da takipte. Şimdi gelelim konumuza. Burslarımız, kredilerimiz Ziraat Bankası hesabımıza yatırılıyor ve uzaktan eğitimdeyiz, bunu kullanmıyoruz. Ben de diyorum ki size hareketsiz hesap olmasın. Enflasyon var ve aldığımız burslar, krediler hiçbir işlem yapmadan durduğu yerde değer kaybına uğruyor. Tabii yatırımla ilgilenen arkadaşlarımız altın, dolar, bitcoin vesaire alım satım işlemleri yapıyorlar. Konumuz bu değil. Bunlara karışmıyorum. Ama yatırımdan hiç anlamıyorum diyen arkadaşlarımız parası boş duruyor ya işte. Burada ben size enflasyona karşı erimemesi için Başak Hesap var. Ziraat Bankası'nın Başak hesabı açtığınızda otomatik olarak paranız istediğiniz zaman kullanılabilir halde, istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz ama kullanmadığınız zamanlarda da günlük olarak en azından enflasyona karşı sizi koruyor. Küçük küçük artışlar oluyor paranızın üzerine. Tabii bunun için bir şey yapmanıza gerek yok. Sizin adınıza Türk lirası risksiz olarak, bu arada altını çizeyim, fon alıyor banka. Başak hesap tanımlamanız için de öncelikle bir yatırım hesabınızın olması gerekiyor. Çünkü fon alım satımları yatırım hesabı üzerinden oluyor. Siz şu anda kredinizi, bursunuzu aldığınız için bir vadesiz hesabınız var. Bir de yatırım hesabı açarsanız bankadan, bunu yine internet üzerinden yaparsınız. Yatırım işlemlerini yapabilir hale geliyorsunuz ve başak hesap tanımlattığınızda da sizin paranız otomatik olarak küçük küçük artmaya devam ediyor. Bu arada bir kaybınız olmuyor tabii ki, bunu söyleyeyim. Yani bir risk yok. Bunun detaylarını Ziraat Bankası'ndan öğrenebilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.